Aslında oturuyorum sabahtan. İmanım diye diyor. Bir de elektrikli motor altına sağ olsunlar. Takıldı takıldı. İnsanlardan uzak. Sen de başkan gibi sıkıldın mı? Sen de başkan gibi sıkıldın mı? Çabuk başkan öyle dedi ya.
Orada orada çık çık. Çıkar takımı çıkar. Baran.
Sayın Başkanım, bugün e, engelli kardeşlerimiz ve bir grup taraftarımız e, Nazilli Belediyespor'u desteklemek için idmanlarımıza geldi. Güzel bir ortam oluştu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nazilli'deki havayı nasıl görüyorsunuz?
Valla e, artık bundan sonra oynayacağımız e, kalan üç maç final havasında bir maç. E, Pazar günü de pazar maçı. E, sezonun belki de en önemli maçlarından bir tanesi. E, iyi hazırlanıyor. E, çocukların şeysi yerinde. E, gayet iyi bir e, şey dönemi geçirdik. Yarından itibaren kamp alıyoruz çocuklara. Artık e, önümüzdeki maçlara başladık. İnşallah sezon sonunda Allah'ın izniyle bu işte e, finalde e, playoff'larda kalacağız.
Evet. Ee, başkanım, taraftarlarımızı nasıl buldunuz bugün? İdmanımıza sürpriz bir ziyaret.
Taraftarlarımız çok güzel. Sezon başından beri, sezon başından beri e, taraftarlarımız gerçekten memnunuz. E, İstediğimiz düzeyde birçok kulübün e, böyle bir taraftarı e, mahsur biz deplasmanlara da gidiyoruz. Yani, e, taraftarımızdan çok memnunuz.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı başkanım? Belirtmek
Yok, pazar günü e, önemli maçtır. Taraftarımız bizi yalnız bırakmasın.
Tamam. Ee, birkaç yöneticinin de bulunduğu ortamlarda dün de Haluk Alıcık bir açıklama yaptı. Playoff olmazsa e, takımın e, elimi çekeceğim gibi, daha doğrusu ilgimi azaltacağım tarzında bir e, ifadesi var.
Yok, yok. Onu şeyi bırakmayacağız, playoff kalacağız.
Playoff'a kalacağız.
Evet, evet, evet.
Seneye tekrar
Tekrar devam. Hep beraber tekrar devam.
hep beraber devam edeceğiz.
Hep, hep beraber devam edeceğiz.
Hadi abi ne oturuyorsunuz siz ya? Siz taraftar değil misiniz? Gelin buraya. Hadi gelin buraya.
Ulan ben de diyecektim lider nerede diye.
Bir iki bir şey söyleyeceğiz biz gene de. Şey yapalım, çekilin o taraflara.
Vallahi çabuk söyle de kalmayacak. <laughs>
Oğlum tepsi çıkma çık indir tepsiyi aşağıya. Aç, tepsiyi aşağı indir. Tepsiyi biraz Gözükmüyor çünkü.
Gel abi gel.
Ha öyle. Ha.
Gelin böyle, gelin böyle gençler.
Yalnız buraya bak Eşref, buraya bak Eşref.
Ali abi.
Çıkaralım.
Ali abi.
Çıkar hadi.
Gel buraya.
Oğlum bu tarafa bak. Tamam. Erman gel bak hemen şey.
Nasılsın?
Daha ağzı bak abi. Gel buraya, buraya gel. Buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Tamam.